Devam.
Ciddi söylüyorum.
Bu da last. Bundan sonra da ekip alım videolarını izlemeye başlayacağız agam. Ay. Oy.
What kind of video does it sound like? Like which one?
See the car that's race car? It's like.
Of.
Alo. Abi selam aleyküm. Abi Passat vardır. Abi, abi siyah, siyah Passat. Ah Higlan, Higlan, Hig, Higlan, Higlan. Abi alıyorum abi. Tamam abi.
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım.
<laughs>
Domalın.
Oha. Sü.
Bir on altı değil ya.
Sensin. Sensin.
Sensin sen.
Sensin. Sensin. Sensin.
Sensin.
Sensin.
Sensin.
Sensin. Sensin.
Sensin.
Sensin. Sensin.
Sensin. Sensin. Sensin. Sensin. Lan orospu çocuğu.
Efe, sevgilin zengin olsun mu, fakir olsun mu? Fakir.
Konsantre ol, konsantre ol.
Bu bana oluyordu ya.
Yine sana kal.
Eee Japonya. Belli. Yüzünden anladım.
Al herif al. Tekte vur oğlum.
Ama yüzünü görmeden söyledin Japonya diye.
Ne?
Ama yüzünü görmeden söyledin Japonya diye.
Yo, görünüyordu.
Ha.
Hayır.
Oğlum görünüyor bak, aşağısında görünüyor şura.
Ha tamam.
Yüzü orada görünüyor.
He tamam.
Ama bu aralar bunlar çok moda ya.
Evet evet ondan dolayı sürekli TikTok'ta falan görüyorum ee, şeyi ondan. <laughs> Burak gülme sikmeyeyim falan.
Harbiden iyi bildim abi. <laughs> Şimdi düşündüm.
Al herif al.
Ben gibi oldu.
Tekte vur oğlum dubleye. Aslanım benim, kimin yeğeni be. Helal olsun sana be.
Kalıp taktılar ince boynuma, gül gibi düştüm toprağına. Seni asan eller
Hala devam ediyor. Adam öldü lan.
Dayı şarkıyı söylüyor.
İlk defa ölüyorum sana.
Seni seviyorum, seninle yaşamak istiyorum sonsuza. Seninle ilk defa ölüyorum sana. Seni seviyorum, seninle yaşamak istiyorum sonsuza.
Azami hız elli ile gidiyorum anne, sırf sen arabadasın diye elli ile gidiyorum ha yani. Birine çarpsam acıtmaz ama acımadı ki der ha.
Saygı göstermek lazımsın.
Tamam saygı gösteriyorum işte, elli ile gidiyorum ha.
Ben yirmide git.
yirmide gitse trafiktir trafik. Adam diyecek sen niye bu kadar yavaş gidiyorsun? Benim işim gücüm var kardeşim.
Ben korkuyorum. Bende panik atak vardır.
Ha beni bunalıma koyma ha.
Orospu!
Ay direksiyonu unuttum anne.
Ay! Musto!
Hız yapmayın.
Ay baba! Oh! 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 Ay, hele o adamları çağırın, polis yoktur. Eyvah, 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 bilmez olaydım. Keşke kendi evin orada indiydim.
Ah lan. Aa telif yemiş bu saatten sonrası telif ya kanka herhalde. Ah lan gitmiş lan telifle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
<laughs>
Virus.
Arkadaşım bak, C H P Belediyesi'nin yaptığı işe bak şimdi tekrar bak. Daha önce biz vantilatörleri göstermiştik. Bu arada hava sıcak olduğu zaman vantilatörler kapanmış, az önce baktık. Bak görüyor musunuz, adamlar çeşmeden rakı akıtıyor. İzmir'in C H P Belediyesi bak. Adamlar çeşmeden rakı akıtıyor. Oh bomba rakı.
Bu çok iyi.
What the dog doing?
I will not give you regular.
Oy, müzik ne güzelmiş lan.
I am not regular.
Oy, ortam da çok iyi.
Oğlum müzik bayağı iyi ama ha. Biz bu, bu müziği bir bulsanız arkadaşlar.
Açsana bir daha dinletelim.
Chat'e yazsanıza bir.
Baştan aç. Hepsini bu şarkı ne? Tamam, aç aç sen.
I will not give you regular. I am not regular.
Kanka I am not regular Kirk atıyorum gruba.
At kanka linkini. Bu şey. <laughs> Sigara fısmış dedikten beş dakika sonra.
I will not give you regular.
Ananı avradını.
That's just a stupid boulder. It's not just a boulder. It's a rock.
Ay çok tatlıydı lan. Oy! Ne?
Ne oldu, ben izlemedim.
İyi bak.
It's a rock.
Anasının diniymiş bu arada. Abla sana demiyorum.
Aylık ne kadar kazanıyorsun?
<laughs>
Sana ne?
Bak ne diyeceğim. Akşam bana gelsene. Ne bileyim yemek falan yeriz.
Olabilir aslında.
Hoş geldin.
Müzik mi açsak?
Elimde tam sana göre bir şarkı var. Merhaba, ben kredi kartımı iptal ettirmek istiyorum.
Sizi hemen müşteri temsilcisine aktarıyorum. Lütfen bekleyin.
Ne diyorduk?
Arkadaşlar az önce video çekiyorduk. Bu apartmandaki insanlar Polat'ı çok geğirdiği için kızdı. Polat bu olaya çok sinirlendi arkadaşlar. <laughs> Polat ne yapıyorsun?
Oha.
Sonunda da bir de şey yaptı.
Oy.
Oy.
Ne bu, şans eseri kurtulanlar mı?
Son günü olsa bugünü nasıl geçirirdiniz?
Ne bileyim.
Ne yapardınız bugün? Son gününüz bugün. Neler yapardınız mesela?
Ne bileyim.
Güzel. Nice. Aha. Nice videolar agam. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.